Size bu oyunda güzel bir anımı anlatayım arkadaşlar. Sezon 6-7 olsa gerek. Asa kasıyoruz. Tabi takımımız falan yok. Eşleşmeden buluyoruz dördüncüyü. Neyse geldi biri. Tipe baksan bizden bu. Tutluyoruz falan. Poçinki o zamanlar cehennem yanıyor. Basmak ne kelime, kenarından geçmeye korkuyoruz. Adam Poçinki'yi basak diyor. Öyle böyle vardık Poçinki'ye. Tepedeyiz ama. Adam bize dedi ki siz burada beklen, kaskınız yenildi deldirme. Ben geliyorum. Yapma etme derken adam kiliseye kafa attı. Bir başladı 1 2 3 şans falan 4 5 6 ballı bu adam. 9 10 11 okutmuş. Bizi beklen, ben size loot yaptıracağım diyor. Tepede piknik yapıyoruz, çekirdeğimiz eksik, seyrediyoruz. Derken bizi bastılar. İki baygın, ben kaçacak yer arıyorum. Adam taksi tutsa yanımıza 150 lira yazar. Poçinki yolunu oradan. AVM 3 atış hiç ıska yok. 3 baygın 4. hayatta. Diyor ki ona body vuracağım sen bitir. Takımı temizledi. Maç öyle böyle bitti. Adamda 23 kill var. İşte bu anlattıklarım yapan adamın adıdır.